Husilerin Kızıldeniz'de İsrail'e giden ticaret gemilerini hedef almaya başlamasından sonra ABD ve İngiltere Yemen'e saldırdı. İki ülkenin savaş uçakları İran destekli Husi hedeflerini vurdu. Saldırının detayları ile ilgili resmi bir açıklama yok ancak Akdeniz'deki savaş gemilerinden fırlatılan Tomahawk füzeleriyle Amerikan savaş uçakları Yemen'in başkenti Sana ve Husilerin Kızıldeniz'deki kalesi Udeyde'den 12'den fazla noktayı hedef aldı. İngiltere'ye ait 4 Typhoon jeti de Güney Kıbrıs'taki Ağrotur üssünden havalandı. İki Husi hedefini vurdu. Saldırılara Avustralya, Bahreyn, Kanada ve Hollanda da destek verdi. ABD Başkanı Joe Biden düzenlenen saldırıyla ilgili yazılı açıklama yaptı. Husilerin ticari gemilere yönelik saldırılarına karşılık verdik dedi. Amerikan Başkanı Husi saldırılarından 50 ülkenin etkilendiğini söyledi. 2000'den fazla geminin rotasını değiştirmek zorunda kaldıklarını belirtti. Biden uyarıda da bulundu. Uluslararası ticaret akışı için gerektiğinde önlem almaktan tereddüt etmeyeceklerini vurgulayan Biden, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde önceki gün alınan ve Husilerin saldırılarına son vermesi çağrısı yapan kararı da hatırlattı. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak da Kızıldeniz'deki Husileri hedef aldıkları hava saldırılarına ilişkin yazılı açıklama yaptı. Kraliyet Hava Kuvvetleri ve donanmasının operasyona katıldığını belirtti. Donanmaya ait gemilerin bölgede devriye gezmeye devam ettiklerini kaydetti. Sınırlı, gerekli ve orantılı eylemlerde bulunduk dedi. Sunak, İngiltere'nin her zaman ticaretin serbest akışını savunacağını da ifade etti. Konuyla ilgili açıklama yapan ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin ise saldırıda Husilere ait insansız hava araçlarını balistik ve seyir füzeleriyle radar ve gözetleme kapasitelerini hedef aldıklarını kaydetti. Bölgede Husilere karşı kurulan ABD öncülüğündeki çok uluslu misyonda ortak bildiri yayınladı. Bildiride operasyonun meşru müdafaa hakkı çerçevesinde yapıldığı belirtildi. Amacımız Kızıldeniz'de istikrarı yeniden tesis etmek denildi. Austin, ABD'nin bundan sonra da Yemen'deki Husilere yönelik gereken hallerde saldırı hakkını mahfuz tuttuğunu ve Kızıldeniz'deki gemi trafiğinin istikrarlı şekilde sürmesinin öncelikleri olduğunu belirtti. Suudi Arabistan'dan saldırılarla ilgili yapılan açıklamada Kızıldeniz bölgesinde gerçekleştirilen askeri operasyonları ve Yemen'de düzenlenen hava saldırılarını endişeyle takip ediyoruz ifadeleri kullanıldı. Açıklamada taraflara itidal çağrısında bulunuldu ve gerilimin tırmanmasından kaçınılması gerektiği bildirildi. Yemen'deki Husiler ABD ve İngiltere'nin düzenlediği saldırılara yanıt olarak Kızıldeniz'de ABD ve İngiliz savaş gemileri ve üslerine saldırılar düzenlemeye başladıklarını duyurdu. Saldırıya ilişkin telefonla briefing düzenleyen ABD'li üst düzey bir savunma yetkilisi ise şu anda Husilerden herhangi bir karşılık görmedik ifadesi kullanıldı.